Olabildiğince. Biz bugün mutfakta bir genç aşçıyı ağırlıyoruz. Ramazan Ersoy, hoş geldin.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Örgülerimiz de şurada, örgü köşemizde var. Ramazan'la örgüye de gideceğiz. Aralarda dinlenme yapacağız. Bugün Ramazan, seni seyretmemiş olanlar için nereden geldin? Hangi köyden geldin? Ne yaparsın? Ne edersin? Biraz anlat bakalım.
Isparta Sütçüler Çandır Köyü'nden geldim. Normalde aşçıyım ama hobi olarak örgü örmeyi çok seviyorum. Mesleğimi yapıyorum işte, yani çalışıyorum.
Çalışıyor aşçı olarak. Bir poğaça tarifi vermişti. Aman da aman, aman da aman. Bize herkes sordu. Sana da sordular mı?
Yani DM'den yapıp fotoğraf atan da oldu.
Nasıl diye.
Ondan sonra tarifini tekrar anlatın diyen de oldu. Sayfama girip inceleyen de oldu. Ama dedi tekrar yapalım dedik yani. O yüzden bir poğaçamızı deneyelim.
Evet, Ramazan burada. İstiyoruz ki gençler hep güzel şeyler yapsınlar, mutlu olsunlar, istediği işi yapsınlar. Ramazan'ı gerçekten biz ailecek çok sevdik. İnşallah seni çok daha farklı yerlerde görürüz. İnşallah örgülerini çok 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 kişilere ulaştırırsın.
Çok isterim.
Çok isterim diyor.
Evet, gerçekten çok isterim.
Şimdi aralarda yemeği böyle şey yaparız ya biz hanımlar mutfakta. Onlar da öyle yapıyorlarmış. Yemeği bir verince ocağa, değil mi? Arkadaşlarına birlikte şeye çıkıyorsunuz, köşeye çıkıyorsunuz.
Yani geçiyoruz köşeye.
Kimi cep telefonuna bakıyor, kimi öyle da yürüyor, hava alıyor, neyse. Kimi de orada örgüsünü örüyor.
Örgü örüyor.
Var mı senin gibi örenler aralarda?
Ya ben iş yerimiz komple çalışan erkek olduğu için ben örgü ören tek erkeğim.
Heh, tamam.
Yani başka kimse yok yani.
Alıştılar sana.
Alıştılar aynen.
Başta ön yargıları var mıydı?
Gerçekten başta çok ön yargılı olan oldu. Hani erkekler örgü yapar mı? Ondan sonra kadın gibisin, hani kadın gibi hareketlerin var falan. Hani örgü örünce öyle düşünüyorlar herkes.
Hiç öyle değil.
Ama ben kesinlikle bu toplumdaki bu ön yargıyı yıktım.
Var ama şimdi örgü ören bazı köylerde erkekler çorap örerler. Türkiye'de bu olan bir şey.
Evet, kıl çorap, kıl çorap.
Örerler, tabii tabii örerler. Bayağı köyün bütün yaşlısı genci örer. Ne köyüydü onu bulun bana Müge, söyle sonra.
Yozgat olması lazım.
Yozgat galiba, değil mi?
Evet.
Haberlere bile konu oldu. Geçen gün yine Konya'dan arkadaşımızı almıştık, söyle adını, Ümit.
Evet. Ümit.
Ümit de örüyor. Ve bir sürü var bizim. Refik örüyor. Benim daha önce Fatih vardı, örerdi. Çok var erkeklerde ören.
Ya şöyle belli kısım görmediği için hani sosyal medyada da yeni yeni görmeye başladıkları için artık hani buna karşı şeyleri var. Bir tepkileri var bazı kısımların.
Şimdi bu sene fuar, yün fuarı, hobi fuarı iptal oldu gündemden dolayı. Orada çok büyük bir şey firması var. Erkan geçiyorum, hemen geçeceğim, bu son cümlem. <laughs> Çok büyük bir tığ şiş firması var dünya çapında. Orada değil mi Aysun? 4 tane erkek, hatta kendi isimlerini verdikleri bereleri var. Tığla o bereleri örüyorlar ve müthiş şov yapıyorlar. İnşallah götürürsünüz fuara.
Çok isterim.
Vallahi çok isterim diyor. Gitsin görsün orada. Çok enteresan, standınızda örüyor. Yabancılar böyle şeylere çok değer veriyorlar. Bak böyle diyor.
Sözünü aldık.
Gördün değil mi? Bak bak.
Sözünü aldık.
Onlar götürmezse ben seni götüreceğim.
Çok, çok teşekkür ederim.
Beraber gideriz. Kölüne. <laughs> Köln'e gideriz. Ha, Bursa Karacabey'de örülüyor çorap.
Öncelikle
Teşekkür ederim Müge. Oradaki arkadaşlarımıza, beylere de selam olsun. Gerçekten örenlere. Şimdi şu sade poğaçam var. Sonra ikinci olarak ne yapacaksın?
sarı burma baklavası yapacağız.
İddialısın ama ya, sarı burma baklavası yapıyor.
Ya şöyle anlatayım ben size. Eskiden bizim köyde hani hanımlar hala da yapmaya devam ediyorlar.
Gel biraz, evet.
Bayramda veya yufka ekmek yaptıktan sonra kalan hamurdan içine birazcık, mesela bizim köyde susam ve yer fıstığı çok meşhur. Susam ve yer fıstığını karıştırıyorlar. Hamurdan sonra hani açıp bir iki tepsi, sacıda son anda bir köz kalıyor.
Tamam.
Hani saç sönmeden önce. Köze tepsiyi koyuyorlar, üstüne kapatıyorlar ve kıpkırmızı kızarıp şerbetliyorlar. Hani ekmekten sonra aynı bir ziyafet olsun diye.
Evet, Anadolu'da da çok yapılan bir şey. Peki Ramazan'da falan yapar mısınız bunu?
Ramazan'da zaten hani bizim bayram tatlımız budur.
Budur.
Aynen.
Efendim kaçırmayın. Hakim olduğu bir konu, çok güzel yapacak. Şimdi sade poğaçayla istersen başlayalım.
Başlayalım.
Eldivenlerini tak. Herkes görüyorum. Bütün şeylerde, AVM'lerde falan kasiyerler, marketlerdeki kasiyerler değil mi? Sayime söyledi onu da. Kim söyledi bana sabah onu? Sen söyledin. Hep eldiven takıyorlarmış ki hakikaten önlem almak lazım. Bir yere dokunmamak lazım. Hapşırırken, tıksırırken şunu yapmak lazım. Yani şuraya değil de şuraya. Çünkü kıyafette barınamıyor arkadaşlar. Kim olduğunu anladınız onların. Evet, lütfen dikkat edin. Özellikle AVM'lerde falan belki ellerinize bir eldiven geçirerek gidebilirsiniz böyle. Ama önlem almak çok çok önemli. Şimdi poğaçanda ne var? Şeyini mi eriteceksin şu anda?
Evet, ocağımızın altını yakacağız önce. Yağımız yanmadı sanırım.
Yandı mı? Yanmadı. Sakine gelsin. Sen anlat bize şimdi işlem basamaklarını öğreneyim.
Öncelikle malzemelerimizi sayayım.
Say.
Bir bardak sıcak suyumuz.
Hı. Kaldırma.
Tamam.
Kaldırma, göster.
Bir yemek kaşığı toz şekerimiz.
Tamam.
Bir yemek kaşığı mayamız. Öncelikle bunları aktif hale getiriyoruz.
Heh.
Yoğurma kabımıza alıp öncelikle bunları aktif hale getiriyoruz.
Başka neler var? Bir,
Sonrası sıvı yağımız, yoğurdumuz, erimiş tereyağımız, iki tane yumurtamızın bir tanesinin sarısını ayırıyoruz, üzerine koyuyoruz.
evet.
Ondan sonra birazcık tuz koyuyoruz. 2 tane de kabartma tozu koyuyoruz.
Ununda herhangi bir şey normal beyaz unla yapıyorsun.
Normal herhangi bir unlu olabilir. Köy unu, ondan sonra diğer unlar olabilir yani.
Olabilir.
Aldığı kadar un koyuyoruz.
Peki ben bu poğaçanın çok ekonomik olduğunu düşünüyorum. Sen ne diyorsun?
Ya hem ekonomik hem de zaman konusunda çok hızlı bir şekilde.
Çok hızlı.
Mayalanmayı kesinlikle beklemiyoruz.
Hadi başlayalım. Neyden başlamamız gerekiyor?
Öncelikle suyumuzu koyuyoruz.
Ilık bir su mu bu?
Evet, hafif birazcık ılık suyumuz var.
Hı hı.
Ondan sonra toz şekerimizi koyuyoruz. Mayamız daha çabuk Aynen, mayamız daha çabuk aktif hale gelsin diye.
Bir yemek kaşığı kadar galiba.
Sonra mayamızı koyuyoruz ve karıştırıyoruz.
Ay çok iyi, çok iyisin. Vallahi çok beğendim Ramazan Ersoy şefimiz. Bunları da siz hazır yemek firması mısınız?
Evet, hazır yemek firmasında ben gece çalışıyorum. Hani çünkü gündüz ben o köylü olan tek ben varım.
Gece çalışıyorsun. Ha.
Hani geceleri çalışırken hani gündüz de evdeki işlerimi yapabileyim diye, kendime daha fazla zaman ayırabileyim diye ben sürekli gece çalışıyorum.
Gece çalışıyorsun. Hadi gel bakalım.
Ondan sonra sırasıyla sıvı yağımızı koyuyoruz.
Bu şimdi hemen aktif hale geldi mi? Gelir şimdi.
Gelir çünkü içerisine kabartma tozu koyacağız.
Tamam.
O yüzden beklemeyeceğiz.
Tamam.
Yoğurdumuzu koyuyoruz.
Ay çok güzel. Çoluğa çocuğa yapılır. Bayağı iyi.
Yumurtalarımızı ekliyoruz.
Yumurta bir sarı koydun. Kaç beyaz? Bir tane de beyaz.
2 tane de beyaz.
İki beyaz mı?
2 beyaz, bir sarı.
İki beyaz bir sarı, doğru. Ya da bir yumurta <laughs> diyeyim ona.